Sizin için <laughs> buradayız. Bu sıcakta, bu kaskın içinde. Evet. <laughs> Arkadaşlar, festival varmış. Ne yaptık? Toplandık. Şimdi bizim Ceyhan Motosiklet Kulübü ile bir gideceğiz. Motorların sesine bakın. Bak bak. Şu sesler zaten. Evet. Arkadaşlar, dostlar. Çok güzel bir festival olacakmış gibi geliyor bana. Bilmiyorum. Gidip bakacağız. Şu an 2, 3, 4, 5, 6 motoruz ama bu sayımız artabilir yolda. Birilerini alabiliriz. Vallahi çok acayip olacak gibi, bakalım. Stop lambası izleyeceğim bölüme hoş geldiniz. Şimdi bizim dev motorlar ileriden gidecek. Biz de biraz arkada kalacağız ama umuyoruz ki yetişiriz. Bak, motoru tek sürmek güzel. Ama şu grup sürüşlerinin tadı bir başka ya. Vallahi başka. Araba sürerken bu ortamı yakalayamazsın. Bak, motorda farklı. Motorda farklı her şey. <laughs> Tek sorunumuz biraz düşük kalıyoruz yanlarında. Onlar uçuyor gidiyor ama yetişiyoruz bir şekilde. Bas oğluşum. Hadi oğlum. Kaç görürüz acaba? Abi 160'ı çok zor geçiyor. Güzel. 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 Hadi oğlum. Yavrum benim. <laughs> Yaparsın sen, kralsın. Yok abi. 166 taş çatlasın. Alana yaklaşıyoruz. Çok yakınız. Bak bak. Kızın dediğini duydun mu? Çok güzel ya diyor. <laughs> Merkezi inletiyoruz. Ben hariç. Ulan egzozumu özledim ben. Oğlum 4 silindir istiyorum. Allah rızası için. Bana 4 silindir verin. Tanımıyorum ama tanışmış olduk.
Mekandayız. Festival alanına giriş yapmış bulunuyoruz. Hepimize hayırlı olsun. Abi belin açılmış. <laughs> Batuhan Dündar mıydı o? Aa, bizimkiler. Hocam merhaba. RKS. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Festival alanındayız. Akın abim sağ olsun <laughs> kameramanlığımı yapıyor. <laughs> Ara gazlar duyuluyor her yerden. <laughs> Allah güzel bir kalabalık. Aha, ara gaz. Üf. Sağır oldu.
Bu motor değil bu arada, yalan. İnanmam, bu motor değil.
<laughs> Arkadaşlar sizin için bu havada kask takıyorum. Bak gölgeme bak, güneşe bak. Kafamda kask. Ayağım da sakat bu arada. Baş parmağımda ufak bir sıkıntı var. Ancak sizin için <laughs> buradayız. Bu sıcakta, bu kaskın içinde. Sizin için. <laughs> Evet, burası premium köşemiz. GSX-R'lar, Hayabusa'lar, S1000 RR'lar, m1000rr mı? m1000rr. Abi M ile S'in farkı ne? Oturuş mu?
Oturuş, hafiflik, daha hafif.
Daha hafif bu.
Sadece çaptan karbon değil.
Mükemmel. Zincirler falan yakıyor.
Bu komple yapılır rol için hazırlanmış bir makine.
Üf. Adamlar ne yapmış böyle? Vallahi mükemmel.
Arkadaşlar vallahi burası yıkılıyor. İyi ki gelmişim. Suzuki yine Hayabusa'mız. Ama turuncu rengi. Şöyle ortamı bir daha böyle bir göstereyim. Yapmışlar. Hakikaten oldu. Adana'ya böyle bir festival lazımdı. Allah festivalimizi. Aha bir ara gaz geliyor. Hadi bir ara gaz. Uf. Aha ZX Sonar. Allah. Biraz da motorun üzerine geçelim tekrar. Alanı böyle gezelim. Lastikler yakılıyor. Ara gazlar veriliyor. Vallahi bugün buraya gelmeyen çok şey kaçırdı arkadaşlar. Adana'daysanız. Bak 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 bak. Şu kalabalığa bak. Oradan bir duman geliyor. Mangal mı yoksa <laughs> egzozdan mı bilmiyorum. Aha. Harbiden motofest yani. Motofest motofest. Baksana şuraya. Bak gittiğin her yerde motor var. Şu yolun sonunda ne var merak ediyorum. Bir oradan gidip bakacağım. Muhtemelen hiçbir şey yok ama. Aynen buradan dönüş alalım. Yol boyu motor. Herkes motor görmeye geldi.
Ciddi olmayan motorcu abi.
Evet. İyi.
Abi dur ben kapatayım bir.
Ah, tanıdık biri buldum.
Nasılsın abi, iyisin inşallah.
İyidir, sen nasılsın?
Hamdolsun seni gördüm daha iyi oldum.
Buralı mısın?
Efendim?
Adanalı mısın sen?
Evet abi, doğma büyüme.
Vay kral.
Abi sana şu Instagram hesabımı göstereyim, seni severek takip ediyorum.
<laughs> Sen kralsın ya.
Var mı isteğin abi?
Can sağlığı. Nasıl festival, güzel, beğendin mi?
Hayatımda en...
10 numara.
Değil mi?
Vallahi 10 numara yapmışlar. Merhaba. <laughs> Evet buyurun benim.
Olamayan motorcu. Festivali bizim kulüp organize ediyor da.
<laughs> Çok güzel yapmışlar gerçekten. Çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Başarınız devamını diliyorum. İkinci senesi değil mi bugün?
Evet, Motofest.
Evet. Çok güzel valla.
Şeker hastasıyım biliyor musun abi?
<laughs> Vereyim şeker, çantada şeker var.
O hiç sıkıntı değil.
Gel bin ve götüreyim.
Senin var olman yeterli abi.
<laughs> Eyvallah sağ ol.
Var mıydınız kortejde?
Efendim? Yoktum galiba. Güzel video da çıkarttım bugün inşallah. Bakalım bir haftaya falan yayınlarım. <laughs> Hadi seviliyorsunuz. Sen de.
Seviyorum, dikkat.
Şekerine dikkat et, sen de titreme çok. <laughs> Adana'da tanıyalım çıktı. Abi ünlü oldum. Vallahi ünlüyüz. Ceyhan değil sadece, artık Adana'da da tanınıyoruz. Bam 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 bam.
RKS QJ motor SRK 250. Lütfen bir daha yapın bunu. Senede bir yapıyorlar işte, o biraz kötü oldu ama hiç pişman değilim. İyi ki geldim. Benim garibanı da çalıştıralım. Bir şeyimizi unutmadık. Her şeyimizi aldık. Tamam, hadi çıkıyoruz. Benim üzümlü R25'im. R250'm. Pardon. Allah söyletti R25'e. Festivalimiz bitti. Biz bitirdik. Benim vizör siyah olduğu için çok akşama kalmak istemiyorum. Görebiliyorken hazır yola doğru çıkacağız. Çok kalabalıktı, çok güzeldi. Organize eden bir hanımefendiyle tanıştık. Sağ olsun. Güzel yapmışlar. Bizi takip ediyormuş. Buradan selamlar. Ciddi olmayan motorcu army. Her yerdeyiz. Yavaş yavaş büyüyeceğiz. Böyle globalleşeceğiz. Yerelleşeceğiz. Antalya, İzmir, Muğla. Önce Adana'yı halledelim. Ceyhan'ı tanıyoruz ama Adana'da çok fazla yoktu. Neyse. Evet arkadaşlar. 10 numara bir festival. Biz şimdi eve doğru yola koyulacağız. Biraz basarız. Ondan sonra vedamızı ederiz. Bak yeni yeni gelenler var festivale. Geceye kadar sürüyor. Gece 3-4'e kadar müzik falan çalınıyormuş. Ben zaten müziğe kalsam da videoya çekemeyecektim telif haklarından dolayı. Hem onu düşündüm hem de vizör dedim siyah. Yola doğru koyulalım. Mıcırlar. Can yakar can. Bunlar yüzünden kaza yapıyordum ben. Kask yok. İşte bak, ekipmansız olmaz. Buraya festivale geliyorsak örnek olacağız. Bizi takip eden çocuklar var. Onları teşvik edeceğiz. Bak ben yaz sıcağına rağmen ekipmanları görüyorsunuz. Yaz sıcağı. Evet terleyeceğim. Ama bu ter benden çok bir şey almayacak. Ama şurada bir kaza yapsam, bacağım kırılsa, dizim dönse etse, bu daha fazla şey alacak benden. Oha! Oğlum adam 125 cc ile arkada kaldı. Adam unuttuk. Şu motoru çok seviyorum. Motor işini çok seviyorum. ATV'lere bak. <laughs> UTV mi ATV mi oluyor bunlar? Hepsi festivale gidiyor bunların hepsi. Seneye de buradayız. Daha akın var, daha akın var. Ne böyle bu? Evet dostlar, vedamızı edelim o zaman. Böyle bir festivalle mükemmel bir videoyla kapanışı yapalım, vedamızı edelim. Kendinize iyi bakın. Bugün çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir videoyu izlerken. Sizin için elimden geleni yaptım. Güneşte yürüdüm, kask taktım kafama. Ama her şey değerdi. Bu ortam için değerdi. Kayıt almak için değerdi. Sizlere video çıkarmak için değerdi. O zaman görüşürüz.